Merhaba arkadaşlar. Araçlarda amortisör patladığı zaman servise gidiyorsunuz. Aracınızın amortisörün patladığını, konforunuzun bozulduğunu, süspansiyon sisteminde arıza olduğunu ve değiştiğini söylüyorlar. Ama değiştikten sonra parça hakkında bir bilgi sahibi değilsiniz. Bu videoda küçük ve önemli bir çerez bilgi vereceğiz. Amortisörünüz patladığı zaman gazlı amortisörlerde bu amortisör normalde hep yukarıda kalması lazım. Fakat bu amortisör şu an aşağı iniyor. Kendini yukarı kaldıramıyor. Kendini kaldıramadığı için arabayı da kaldıramıyor. Şimdi olması gereken ne? Olması gereken bu diğer amortisör gibi bir fiziksel güç ile güç veren indirilmesi lazım. Ve akabinde kendi kendini yukarıya kalkıyor. Yani elini bastırsam da beni kaldırabiliyor. Olması gereken bu. Patlayan amortisörler bu şekilde kendi kaldıramıyor gazlı amortisörlerde. Sağlam amortisörler böyle anlaşılıyor. Bir diğer yöntem ise bazen milde boşluk oluyor. Ama bu amortisörde milde herhangi bir boşluk yok. Sizleri bu konu hakkında bilgilendirelim istedik. Takip için çok teşekkürler. Bakımdayiz nokta com. İyi günler.